Yalanların bedeli şiirimle başlıyorum. Aşkın yalanı kalbimde paramparça etti. Bir rüyada her şey şimdi anlıyorum. Gözlerim yaşlar, yüreğimde sızı. Sensiz geçen günlerim birer birer ölüyor. Hüzün denizinde boğuluyorum şimdi. Hatıraların ağırlığının altında eziliyorum. Aşkın yalanları beni mahvetti. Kalbimde açan yaralar hiç dinlemiyor. Sensiz geçen gecelerim çok uzun geliyor. Zaman durmuş gibi saatler sürünüyor. Ellerin özlüyorum. Sıcaklığın, kokun, sensiz geçen her an bir ölüm gibi. Sensiz geçen her an bir ölüm gibi, bir ölüm gibi.